Ünal açıkladıktan sonra hangi niyetle açıkladığını, neler olacağını, nasıl bir şey düşündüğünü bekledim. Birkaç gün. Ama baktım ki Galatasaray'da bir boşluk, bir kaos olma ihtimali çok kuvvetli. Ee, o zaman dedim ki Galatasaray'da hiçbir şey, hiçbir yer boş kalmamalı. Ee, Galatasaray'ın bir kaos ortamını yaşamıyor olması lazım. Sadece kulüp olarak değil, sportif olarak da. Ee, bekledim belki Ünal arar diye. Ee, daha evvel yaptığım konuşmalarda da sakın böyle bir şey yapmamasını söylemiştim. Ee, ama aramadı. Ee, o zaman da tabii Galatasaray'ı başsız, idaresiz ve e, belirsiz halde bırakmak e, yani benim tabiatıma uygun değil. Onun için e, elimi bu şekilde taşın altına koymaya arkadaşlarımla karar verdim. Galatasaray'daki bu e, yükü kaldırmaya niyet ettiğimiz vakit zaten beraber çalışacağımız bütün arkadaşlar çok kıymetli. Işın, Taner, hepsi. Hepsi e, ve onları, onlarla beraber bu işe soyunduğumuz vakit herkesin yapabileceği işleri, üzerinden e, üzerine alacağı e, yükleri hesap ederek, mali olarak, hukuki olarak, sportif olarak, iletişim olarak hep bunları hesap ederek girdik. Bu arkadaşlarla e, böyle bir yükün altından kalkabileceğimize şüphem yok. Benim listemi benden başka hiç kimse yapmaz. Yani benim tabiatıma da aykırı zaten. Ama tabii ki Galatasaray'daki dostlarımla her zaman konuşurum. Adnan da Galatasaray'ın eski başkanlarından. Mehmet, Faruk, hepsi, hepsi dostlarım bunların benim. Önemli olanı bunları kontrol altına almak, yapılandırmak ve orta ve uzun vadede de Galatasaray'ı bir zamanlar olduğu gibi borç yükünün altından kurtarmak. Çünkü bir kulüp borç yüküyle e, ne sportif olarak ne de sosyal olarak e, ileriye gidemez. Ben idarecilerin cebinden para vererek bir kulübü idare ediyor olmasına her zaman karşı oldum. Ve Bir zamanlarda hakikaten hiçbir idarecinin cebinden bu kulübe para vererek bu kulübü idare etmedik. Kulübün gelir gideri ve Galatasaray Kulübü'nün ismi kendine yetecek kuvvete sahip. Kimsenin endişesi olmasın. Taşıma suyla değirmen dönmez. Prandelli Galatasaray'ın mukavele antrenörü. Belli bir takım şeyleri yapmak üzere burada. Gelir gelmez, hadi sen git yerine başkasını getiriyorum demek hem Galatasaraylılığa yakışmaz hem de e, sportif olarak bir artı getirir. Prandelli e, tanışmadım, görüşmedim. Tabii oturacağız, konuşacağız. Ama şimdiye kadar basından takip ettiğim e, kadarıyla gayet aklı başında. Söylemleri gayet yerinde. E, bir takım arayışlar içinde olabilir takımla ilgili. E, belki bir boşluktan, belki de idari bir boşluktan e, kaynaklanan bazı yanlış e, düşünceleri de olabilir. Onları hepsini konuşacağız ama niyetim gelir gelmez Prandelli'yi gönder, onun yerine Mustafa'yı, Ahmet'i, Mehmet'i getir. Böyle bir şey olamaz. Bu, bu realist değil. Fatih'in gönderilmiş, gönderilme şeklinden ne kadar şikayetçi olmuşsa, gelir gelmez Prandelli'ye de aynı şeyi yapıyor olmak hiç hoş bir şey değil. Hiç doğru da değil. Yarın öbür gün herkes, Galatasaray'a hizmet eden herkes hizmetlerinin kalitesiyle ölçülür. Galatasaray'a eğer doğru hizmet ediyorsa değiştirmek için bir neden yoktur. Ama doğru hizmet etmiyorsa, Galatasaray'ı beklediğimiz yerlere götüremeyecekse kim olursa olsun tabii ki ona göre tedbirlerini alacak insan. Bir takımımızın durumuna bakalım. Bugün yanılmıyorsam kırk küsur mukavele futbolcumuz var.
Doğru.
Bir takımın efektif olarak çalışabilmesi için bu bir defa çok yüksek bir rakam. Herhangi bir iş yerinin ve kulübün özellikle ekonomik olarak çalışması için de bu çok yüksek. Demek ki yeni transferi düşünmeden evvel eldeki stokları boşaltıyor olmak lazım. Ondan sonra kendi ihtiyaçlarına bakıyor olmak lazım. Bence o önemli olan o ilk maç heyecanını e, biraz başka taraflara götürüyor. Yani nasıl götürüyor? E, zaten bizim hedefimiz ilk maç değil, dördüncü yıldız, şampiyonluk.
Ya otuz dördüncü maç oluyor bir anda ya da.
Ona, evet, yani o değil, futbolun realitesi bu değil. Futbol, o gün oynayacağınız maç önemli.
O maçları kazanmanız lazım. Her maçı, hangi maça çıkıyorsanız onu kazanmak için oynayacaksın.
Zaten beraberinde o hedef gelecek.
O sonunda gelir. Galatasaray gibi Türkiye'nin lider kulübü e, federasyonlarla, diğer kulüplerle, e, kamuoyuyla itişme halinde olmamalı. Bu doğal bir şey değil, güzel bir şey de değil. Galatasaray'a yakışır bir şey de değil. Galatasaray adasıyla ilgili düşüncem zaten birinci günden. Yani Galatasaray'ın adayı e, kendi bünyesinden çıkarttığı günden beri belli. Ben Galatasaray adasına Galatasaray su ada olduğu müddetçe gitmiyorum. Çok mecbur kalmasam gitmiyorum. Çok kısa söyleyebilirim ki Suada Galatasaray adası olacak. Suada diye bir Galatasaray'ın adası olamaz. Galatasaray adası Galatasaray adasıdır. Ve Galatasaray adası Galatasaray'ın olacaktır. Basketbol ve voleybol için bir salon projemiz var. Böyle bir niyetimiz var.
Net bir şekilde bunu söylüyorsunuz.
Daha, evet. Daha söylemeyeceğim başka sürprizlerimiz de var. Ben herhangi bir yasaklama, kısıtlamayla e, bir şeyin elde edilebileceği kanaatinde değilim. Onun için benim düşüncem, tabii bunu da diğer kulüplerle beraber oturup konuşarak, ama benim şahsi düşüncem böyle bir kısıtlamanın ortadan kaldırılması. İnşallah Galatasaray'ı bir daha kaos içinde, e, belirsizlik içinde, e, müşkül içinde görmeyiz. Hep beraber el ele, omuz omuza Galatasaray'ımızı layık olduğu, hak ettiği e, kardeşlik havası içinde ve her zaman şampiyonluklara oynayan bir kulüp olarak e, görmek imkanına sahip oluruz.